Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Şia'nın diğer görüşleri hakkında konuşuyorduk. Recat dönmek demekti. Kıyamete yakın Allah'ın bir takım mümin ve kafirleri geri döndüreceğine ve müminlerin kafirlerden intikamlarını alacağına dayanan görüştü. İkinci görüşleri Mehdilik, kıyamete yakın İmam Muhammed'in 12. imamın Mehdi olarak geri döneceğine inanmaktadır Şia arkadaşlar. Üçüncüsü Beda. Daha önce anlatmıştım bir önceki videoda. Allah'ın vermiş olduğu bir hükmü değiştirip yeni bir hüküm vermesi manasına geliyor arkadaşlar. Takiye genelde zor, sıkıntılı durumlarda kendi kimliğini saklama, kendi inancını, fikirlerini saklama anlamına geliyor. Bütün Şii gruplarda var ama Nusayik'te biliyorsunuz sır saklama mezhebin en önemli esası. İbadetler, namaz kılarlar, Ramazan orucu, Kabe haccı, zekatı verirler. Bunun yanında Ehl-i Beyt'e verilmesi gereken 5'te 1 humus vardır. Cihat, emri bil maruf nehy anil münker, tevella ve teberra. Tevella ve teberra çıkmış sorudur arkadaşlar. Tevella veli edinmek, dost edinmek, peygamberin soyundan gelen Ehl-i Beyt'i efendim sevmektir arkadaşlar. Teberra ise peygamberi ve ehli beytini sevmeyenlerden beri olmak, onlardan uzak durmak, sevmemek manasında kullanılmıştır. Şia'nın diğer bir kolu Zeydiye mezhebidir arkadaşlar. Zeydiye, Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd'e nispet edilen mezheptir arkadaşlar. Zeyd bin Ali bu mezhebin kurucusu olarak kabul edilir. Kasım bin İbrahim Erresi de etkin kişilerden bir tanesidir. İmam Zeyd Emeviler döneminde Emevi yönetimine karşı kıyam etmiş ancak şehit edilmiştir. Ondan sonra oğlu Yahya yine Emevi yönetimine kıyam etmiş arkadaşlar. O da şehit edilmiştir. İmam Zeyd'den sonra bu mezhep Carudiye, Süleymaniye ve Batriye diye 3 ekole ayrılmıştır. Zeydiye, Mutezile'nin usulü hamsesi, onların 5 diye arkadaşlar 4,5'unu kabul eder. Yani tıpkı Zeydiye gibi tevhid, adalet, vaat, vaid, emri bil maruf nehy anil münkeri kabul eder. Yani 4 esas. Peki yarım esas nedir arkadaşlar? O da büyük günah işleyenlerin durumu. Büyük günah işleyenler dünyada nimet küfrü içindedirler. İbadiye gibi düşünürler. Yani kafir veya fasık olmazlar. Ancak tövbe etmeden ölürlerse ahirette ne yaparlar? Cehenneme giderler. Dolayısıyla büyük günah işleyenlerin dünyadaki durumu hakkında görüşlerinde ehl-i sünnete Özür dilerim, Şia'ya, Mutezile'ye katılmazlar. Ama ahiretteki durumları itibariyle ne yaparlar? Mutezile ile aynı düşünceye sahiptirler. O yüzden 4,5 görüşe, yani Usulü Hamse'nin 4,5'unu ne yaparlar? Kabul ederler. Zeydiye'nin imametle ilgili görüşleri neredeyse İmamiye karşıtlığına dayanır arkadaşlar. Efendim, Peygamber Aleyhisselam'ın bir imam vasiyet etmediğini, ancak taşıdığı özelliklerden dolayı imametin Ali'nin hakkı olduğunu söylüyorlar. Yani bir nas ve tayin yok ama Ali olmalıydı diyorlar. Bu görüşü de eftaliyet teorisine dayanılıyor. Fadele, eftele en faziletli arkadaşlar. Diyorlar ki aslında imamet en faziletli olanın hakkıdır. Ancak en faziletli varken daha az faziletlerin de, yani meftulin imameti de geçerlidir. En faziletli kimdir? Ali'dir. Ali imam olmalıdır. Ama Ali imam olmadığına göre Ebu Bekir, Ömer, Osman, yani daha az faziletler de imam olabilir radıyallahu anhum arkadaşlar. Buna eftaliyet teorisi denir. Dolayısıyla Şii ekoller içerisinde ilk üç halifenin Ebu Bekir, Ömer, Osman radıyallahu anhümün hilafetini meşru gören tek Şii grup Zeydiye'dir arkadaşlar. Onlara göre imamet sadece Hüseyin'in soyundan olmaz, Hasan'ın soyundan da olur. Gördüğünüz gibi bir imamiye karşıtlığı. İmamların ismet sıfatı yoktur. Yani imamlar masum değildir. İmamların sayısı 12 ile sınırlandırılamaz. Gayip imam yoktur. Mehdi gelecektir arkadaşlar. Zeydiye ameli konularda Hanefi mezhebini arkadaşlar takip ederler. İtikadi konularda zaten Şia imameti çıktığınızda Mutezile ile neredeyse hemen hemen aynı düşünceye sahiptir. İmam Zeyd'in fıkıh alanında kaleme almış olduğu El Mecmul Fıkıh arkadaşlar bu mezhebin önemli bir eseridir. Günümüzde Zeydi nüfus Yemen'de yoğun olarak yaşamaktadır. Böylece İmamiye ve Zeydiye fırkalarını bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda İsmailiye'yi inşallah çekeceğiz. Beğendiyseniz İlahiyat Sınav Online Hanifi İnce YouTube hesabına abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İsmailiye ile devam edeceğiz arkadaşlar.